Merhaba arkadaşlar, ben ve babam size kısa bir video hazırladık. Hadi eğlenelim.
Evet arkadaşlar, bu kez soruları ben soracağım. Ben cevap vereceğim her ikisini iyi tanıdığım için. Sorunun cevabını ben vereceğim. Onlar birbirlerinin kafalarını suya batıracaklar. Evet, ilk soru. En dağınık hangisi? En dağınık Cemile. Ali, Cemile'nin kafasını suya sok. En komik hangisi? En komik Ali. Cemile babanın kafasını sok. En alıngan hangisi? En alıngan Cemile. En duygusal hangisi? Cemile. En tatlı hangisi? Cemile. Cana yakın hangisi? İkisi. İkisi birbirinin kafasını sokacak o yüzden. En temiz hangisi? En temiz Ali. Hangisi söz dinlemez? Cemile. En gıcık hangisi? Cemile. Hangisi sinirli? İkisi. Hangisi inatçı? Tabii ki ikisi çok inatçı. Hangisi beni daha çok seviyor? Bunu da onlar cevaplasın.
Babam.
Bu son soruyu ben bilerek yapmıştım. Aslında sorularımı yazmıştım ama bunları ben en sondakini ben ekledim. Birbirlerinin kafasını <laughs> suya soksunlar diye.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmiştiniz. Likelamayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.